Hatırlıyor musun? Küçükken çok sevdiğim bir oyuncağım vardı. Toby. Hı hı. Aslında Toby kaybolmamıştı. Onu ben almıştım. Daha doğrusu çalmıştım. Niye anlatıyorsun şimdi bunu? Ayrıca da salak değilim, biliyordum. Hiçbir şey söylemedin ama o zaman. Ben kendimi bildim bileli sana özendim. Güzel şeyler her zaman senin olurdu. Sizinkiler de bizimkiler de sürekli seni şımartırlardı. Çünkü sen iyiydin, sen sevimliydin, kusursuzdun. Bana gelince beni her zaman yaramaz, afacan bir çocuk olarak gördüler. Arada bir babam bununla övünürdü bile. Ben de sahip olduğum tek özelliği olabildiğince iyi kullanmaya çalıştım. Gördüğün gibi de gayet başarılıyım. Ama sanırım artık bundan vazgeçmenin zamanı geldi. Merak etme, Toby'ye çok iyi baktım. Üzgünüm. Bugüne kadar yaptığım her şey için.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.